için çeşitli yollar deneyecekler. Bundan sonraki onların emeli Ak PArti Belediye Meclis Üyesi arkadaşlarımızın seçimi yapılacağı gün gene fitneler çıkacak. Ben inanıyorum ki aynı, aynı hassasiyet belediye başkan aday adaylarımızın göstermiş olduğu hassasiyeti bütün belediye meclis üyesi arkadaşlarımıza gösterip aynı oyunu gene bulacağız inşallah. Sayın Başbakanımızın dediği gibi, Büyük Usta'nın dediği gibi bizlere çok iş düşüyor. Bize düşen Gölbaşımızda Başbakanımıza yakışır bir şekilde seçim geçirmek. Bu seçimi geçirirken de inşallah biz inanıyoruz ki Türkiye genelinin, ortalamanın genelinin üstünde bir oyla, biz burada yüzde altmışın üstünde bir oyla Gölbaşı'nda Ak PArti Belediye Başkanlığı'nı kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Ak Parti'nin belediyesi olarak kazanacağız inşallah. Allah razı olsun gençler. Biz, biz, evet. Sayın Başkanım, Sayın Vekilim, biz açıklandığımız günden beri Sayın Başkanımız Osman Karaaslan'la birlikte söylediği gibi üç bin kişinin elini sıktık. Pazar yerimiz gezdik. Pazar esnafımızı ziyaret ettik. Şuna emin olun. Da... Ha, Sayın Bakan Yardımcım, özür dilerim. Seçimlerde biz Fatih Başkanım'la, Sayın Vekilimle gezdiğimizde, bilmiyorum hatırlarsa ben aynen şunu söyledim. Sayın Başkanım, bu vatandaşlar bize oy verecekler. Gözlerinde öyle ışıltılar var. Biz Allah'ın izniyle bu Gölbaşı'nda yüzde elliyi aşacağız demiştim. Kendisi de hatırlar inşallah. Biz bugün gezdiğimiz, dün gezdiğimiz pazar yeri, daha önce gezdiğimiz sanayi esnafımızda aynı coşkuyu, aynı heyecanı görüyoruz ve inanıyoruz ki bu dönemde ondan çok daha iyi olacağız Gölbaşı'nda.
Allah'ın izniyle de Başbakanımızın istediği, Başbakanımızın içte ve dıştaki mihrahlara vereceği cevaba, e, vereceği cevaba Gölbaşı'ndan bizim vereceğimiz cevap inşallah Türkiye'mizde, Ankara'mızda da aynısı olacak. Biz Türkiye'mizde de Gölbaşı'mızda da AK Parti'nin inşallah hedefimiz Çankaya Belediyesi de dahil olmak üzere hepsini alıp içteki ve dıştaki Tayyip Erdoğan düşmanlarına en iyi cevabı vereceğiz inşallah. Evet, Sayın Başkanımın da dediği gibi bizler Sayın Başkanımla beraber her tarafa gücümüz yetmeyebilir. Her tarafa gitti, gidemeyebiliriz. Biz inanıyoruz ki yüz yirmi bin insanımızın elini sıkacağız inşallah. Ama asıl görev buradaki vatandaşlarımıza düşüyor. AK Parti'ye gönül vermiş, kurulduğu günden bugüne kadar hizmet etmiş bütün vatandaşlarımıza bu görev düşüyor. Biz bundan önceki seçimlerde o güne kadar AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti teşkilatlarında görev yapmış. İster ana kademesinde, gençlik kollarında veyahut da hanım kollarındaki bütün vatandaşlarımızı, bütün AK Parti sevenlerini genel seçimimizde belediye başkanlarımızı davet ettik. Hep birlikte el ele vererek genel seçimlerde çalıştık ve başarılı olduk. Bu dönemde Allah'ın izniyle gene hep beraber çalışacağız. Biz AK Parti'ye şu ana kadar hizmet etmiş bütün belediye meclis üyelerini, bütün il genel meclis üyelerini, bütün yönetim kurulu üyelerini, kadın kollarında görev yapmış bütün bacılarımızı, gençlik kollarında görev yapmış bütün kardeşlerimizi bu aşamada yanımızda olmalarını arzu ediyoruz. İnanıyoruz ki onlar da olacaklar. Bu çorbada onların da tuzu olacak inşallah. Evet. Ben sizlere daha fazla tutmak istemiyorum. Sayın Başkanım, Milletvekili, Sayın Bakanım ve bütün AK Partililer. Sizlere saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, var olun.
Rütbe şanımızdan.